Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarafıma hediye edilen ürünün kutu açılımını gerçekleştireceğim. İkisi bir arada el süpürgesi olarak geçiyor. Mini el süpürgesi. Arabada, evde kullanılabilen bir süpürge. İlk önce hemen kutusunu ben biraz açmıştım. Şöyle kenardan gösterelim. Pencere aralarını direkt olarak üfleme özelliği olduğu belirtiliyor. Burada da aynı şekilde yine üfleme özelliğinden bahsediliyor. Burada da çekim güçlerinden bahsediyor kısaca. Arabada torpido kısımlarında içindeki başlıklardan bahsediliyor. Şöyle kontrol ettiğimde düz ucu var, fırçalı ucu var. Bir de burada ne yazıyor hemen bakayım. Blow yazıyor. Üfleme olarak kullanılan kısım. Yine aynı şekilde küçüklüğünden bahsediliyor. Sessiz olduğundan bahsediyor. Type-C. Bakalım. Hemen açılımı, kutu içinden neler çıkacak bakalım. Filtresi çıktı şöyle. Filtresi bu şekilde. Type-C şarj cihazı çıktı. Devam ediyorum. Fırçası çıktı. Şöyle uç kısmı çıktı. Bir uç kısım daha çıktı. Bu da üfleme ucu galiba. Evet, üfleme ucu. Ve ürünün kendisi de bu şekilde. Çift taraflı olarak kullanılıyor. Bir tarafı çekme, bir tarafı üfleme. O yüzden ikisi bir arada diye belirtilmiş. Kutuda başka bir şey yok. Garantidir vesairedir. Hiçbir şey yazmıyor. Yine bakıyorum ben. Şimdi ben kısa bir şekilde göstereyim. Şarjı var galiba. Oo.
Bu turuncu kısım üflüyor. Dışarıya üfleme yapıyor. Bu kısım çekme işlemini yapıyor. Hemen montaj işlemini de gerçekleştirdim. Montaj işlemini de yapmış bulunmaktayım. Bu arada şarj giriş yerini bulamadım. Nereye takıldığını ona bakıyorum bir yandan da. Şuradaymış. Düğme bir adet zaten. Düğmenin altında hemen şarj giriş yeri var. Şu anda bakalım. Gördüğünüz gibi hemen aldı bunu. Aslında toprak mı atsam buraya, ne yapsam bilmiyorum. Şurada bir siyahlık bir şey var, onu alalım. Üfleme kısmını da göstereyim hemen. Bu arada şu başlıklar direkt olarak bakacağım nasıl takılıyor. Bu bunun ucuna takılıyor direkt olarak, belli. Aynen, uçlar birbirine geçiyor. Bu da direkt olarak buraya. Aynen bu şekilde bir tabancayı andırdı şu anda. Çok küçük, mini. Bakalım tabanca takılırken yine aldı. İyi, fena değil. Bunu direkt olarak süpürgesine de bakalım hemen. Süpürgesini de taktığımda yine bu şekilde duruyor. Yani böyle arabanın ne bileyim torpido kısımlarından elimizin parmaklarımızın girmediği yerlerden şöyle kıyıdan köşeden alınabilir şekilde gözüküyor. Şunu test edeceğim, onu mutlaka test ettikten sonra sorarsanız da yorum olarak belirtirim. Şarjı azaldığında nasıl bir uyarı veriyor? Hiçbir ışık yanmıyor çünkü cihazda çalışırken, kapanırken. Şimdi üflemesi için de yine şu turuncu kısmı üflemesinden bahsetmiştim. Bu kapak direkt olarak turuncu tarafa geliyor. Üfleme için de örnek veriyorum kapı genelde pimapen pencerelerde kullanılır. Hatta kutunun şuradaki bir resminde de görmüştüm o işlemi. Yani şöyle mesela arabanızda vites bölümünde üfleme yaptırabilirsiniz. Çıkartabilirsiniz parçaları. Yani şurada görmüştüm kutuda. Pimapenlerin erişilmesi zor olan bölümleri. Yine aynı şekilde arabanın erişilmesinin zor olan bölgelerinde kullanılıyor bu üfleme. Üflemeyi de hemen test edeceğim. Hemen yine bu kendi paketinden yapayım görmeniz için. Şöyle yapıyorum, basıyorum.
Paket gitti gördüğünüz gibi. Kutuyu devirmiyor. Oynatmıyor da. Kutuyu da denedim. Üfleme biraz güçsüz gibi. Kutuyu hala deniyorum. Aslında bayağı üflüyor ama bir üflemesiyle bir cismi, yani taşı yerinden oynatacağını düşünmüyorum. Küçük çakıllar oluyor arabalarda. Onları yerinden oynatacağını düşünmüyorum üflemesiyle. Ama çekmesiyle çeker. Onda hemfikirim. Bu arada az önce ışık yanmıyor demiştim. Şu anda bir ışık yandı. Büyük ihtimalle şarjı azaldığı için yanıyor. Şurada bir yeşil ışık yandı. Ben de cihazı şarja takacağım. Ürünü ben beğendim şu anda. Şarjı ne kadar gidiyor bilmiyorum. Kutuda kullanım kılavuzu çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Trendyol'dan arkadaşım hediye almış bana. Kutu açılımını yaptım. Kolay, pratik bir şekilde sökülüyor parçalar hepsi. Direkt olarak kutuya da eklenebiliyor. Ürünle ilgili kullandıkça ben deneyimlerimi paylaşmak isterim. Sorularınız olursa yine yorum olarak belirtebilirsiniz. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.